Herkese merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Fırat Peçe. Bugün sizlere koyunlarda COENURUS CEREBRALİS, Türkçe adıyla delibaş hastalığını anlatacağım. Delibaş hastalığı Polycephalus multiceps, diğer adıyla multiceps multiceps dediğimiz erişkin köpek tenyasının larvalarının neden olduğu bir hastalıktır. Bu larvalar ise Coenurus cerebralis'lerdir. Peki e, bu hastalık nasıl oluşur onu anlatayım. Bu hastalığa öncelikle genç koyunlar, altı yirmi dört ay yaşındaki koyunlar duyarlıdır. E, bu hastalık son konak olan e, köpek, tilki, kurt, çakal, özellikle köpek ve ara konak olan koyunlar arasında bir döngüde gerçekleşir. Bu döngüyü size anlatayım. E, köpekler enfekte koyun başlarını yediğinde bu paraziti alırlar. Bu erişkin şeritler köpeklerin bağırsağına yerleşir ve bu köpekler dışkıladığında bu parazitin yumurtalarını dışkılarıyla atmış olurlar. Koyunlar da e, bu dışkıyı, dışkıdaki yumurtaları özellikle yem ve otlarla aldıklarında koyunların bağırsaklarında açılan onkosferler kan yoluyla özellikle omurilik ve beyine gelir ve beyinde içi sıvı dolu e, kesecikler oluşturur. Bu kesecikler özellikle serebral hemisferde ve sağ tarafta gelişir. Ve bu içi berrak sıvı dolu keseler beyne baskı yaptığında koyunlarda bazı belirtiler görülür. Peki bu klinik bulgular nelerdir? Klinik bulgular e, opistotonus, yani başın arkaya doğru atılması, nistagmus, hayvanın kendi etrafında dönmesi, kafasını bir yere dayaması, durgunluk, halsizlik, sürünün gerisinde kalma, körlük özellikle, salivasyon, eksitasyon, ataksi, kas titremeleri gibi klinik belirtiler ortaya çıkabilir. Ee, peki bu hastalığın tedavisi var mıdır? Ee, bu hastalıkta özellikle tedaviden çok korunma önemlidir. Fakat tedavi yapacaksak albendazol ve praziquantel içeren parazit ilaçları kullanılır. Bu ilaçlar yüksek dozda ve altı on dört gün süreyle kullanılır. Korunmada ise son konak olan köpek, tilki, kurt, çakal ve ara konak olan koyun arasındaki zinciri kırmak gerekir. Peki bu zinciri nasıl kırabiliriz? Ee, birincisi koyunların, ölen koyunların veya kesilen koyunların başları köpeklere yedirilmemesi gerekir. Ayrıca e, çoban köpeklerinin özellikle düzenli parazit, iç parazitlerinin yapılması gerekmektedir. Bu şekilde e, bu hastalığın önüne geçebiliriz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hastalığın sahada belirlediğimiz bir koyundaki görüntüsünü de e, video koyacağım. İyi seyirler dilerim. Teşekkür ederim.
Kızım.